Sağlam kişileri buldum. Helal ekip.
Ananı sikeyim senin ya. Resliyor. Abi gelin artık. Bir içeride bir arada. Burada burada Zeko bizim başı. Tam solunda. Öbür tarafa atla Zeko. Helal.
Thank you. Copy that. Copy that. Roger.
Ya siktir git orospu çocuğu ya.
<laughs> Küfür etme amına koyayım, videoyu alıyor.
Ben de videodayım amına koyayım, sinir ediyor ya.
Arada. Ananı sikeyim arada arada.
Arada abi arada. Efe ne yapıyorsun burada?
Arayı resliyor, arayı resliyor. Tamam iki kişi önünde.
Hazır abi. Sevgili
İçeri
Arada değil ha.
bayrak hile mi?
girdi, içeri girdi. B1 içeri girdi. B2 içeri girdi.
Hazır abi sevgili bayrak hile mi?
Helal.
Öyle.
Negative.
Oğlum benim videoda body'ye kafa götürüyor. Sana söyleyeyim.
Sanki sen YouTube'a atacaksın ama.
Videoyu sana izleteceğim.
Beni istiyorlar diye alıyor. Ne?
Videoyu sana izleteceğim ben.
İzlet, ben de videodayım yani.
Vallahi body'ydi. Ben burada apaçık izledim göt.
Zeko videodayım Zeko.
Ben de videoda.
YouTube'a atacağım, izlersin. Nedir bu şüphe amına abi?
Enemy spotted.
Ya abi arkalama bir de. Resliyor, açı resliyor. Efe açı resliyor.
Sevgili bayrak.
B2'de. Uzuna geliyor. Gel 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 Ömer Ömer gel bana. Allah be.
Anasını siktim bırakma.
Helal.
Öyle.
Videodaydı.
Ne? Baştan beri video.
Kaç eliniz var?
3-0 yeniyoruz.
Enemy spotted. Enemy spotted.
Oğlum ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne yaptınız lan?
Ne yaptınız? Adam düştü amına.
Sevgili bayrak hile mi?
Kurtlar konseyi ne amına soktum.
Burada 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 yeşile koş.
Report in.
İçe koşsana yeşile.
Abi. Sirayeti kazanmışlar iki kere.
Ya. Evet alır.
Sirayeti kazanmışlar iki kere.
Şirayet iyi oynamıyor ki zaten.
Allah Allah.
Ortada Hazar abi çık ortada.
6-0 kazanmış.
Sus.
6-2.
Ortada ne sus ortada ortada. Yeşildedir büyük ihtimal. Bir tane daha var.
Bizim bahçede.
Orası değil mi basardı? Ne yapıyor lan bu?
Mal amına koydum malı. <laughs>
Hazır abi. Hilal ekibinde kazanmışlar.
Hile hile.
6-1.
Adamlar Ahmet Spor'da yazmazsın oraya.
Uzun.
Report in. Roger.
Ah. F1'in hemen sağında. Abi yeşili resliyor.
Anana uğradın.
Yeşil kapı 2.
Enemy spotted.
Kes kes.
Kes kes kes. Zeko kes.